Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyuncak açımı yapıyoruz. Şok indirimler, şok ucuzluk. Gerçekten çok ilk önce fiyatlarını söyleyeyim siz. Önceki fiyatı kaç liraydı diye bana sorun diye hemen sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar, bu gördüğünüz bilmece var ya, içinde 60 kart var. Bu 5 lira. 5 lira 25 kuruş. Bunu soracaksınız. Bu 30 lira. Bu ay 30 lira. Aa, eski fiyatını yaptım. Bu eski fiyatı 30 lira, yeni fiyatı 14 lira. 30'dan 14 liraya düşmüş ve ben bunu almadım mı? Tabii ki de alırım. Bırakır mıyım? Bırakmam. Aldım böyle arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz, atıyorsunuz, yapışıyor. Evet, bugün sizlerle birlikte paket açılışı yapacağız. Bu arada YouTube kanalıma bir video açacağım. Bu videoyu açacağım. İlk gördüğünüz şey kesin saçım olacak. Saçım sizin dikkatinizi çekmiştir diye umuyorum. Çünkü saçımı kestirdim. Kahkül yaptırdım. Böyle benim hoşuma gitti.
Evet.
Ali Demir de burada. Gel Ali Demir. Sen de aç paket gel.
Okey.
Yanımıza gel. Al sandalyeni. Al sandalyeni. Evet. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar Ali Demir de gelsin, yerleşmeye yapsın.
Ay.
Bekleyin. Ben biraz kayayım. Bekle Ali Demir. Kalk. Heh, geç şuradan gir. Evet, Ali Demir de gözüküyor galiba diye umuyorum.
Evet gözüküyor.
Evet. Bu 5 liraydı. Kaç lira olduğunu bilmiyordum önceden ama 5 lira 25 kuruşu görünce var ben şoke. Orada şoke oldum. Hepsi BİM ürünleri arkadaşlar. Bundan bir tane kalmış BİM'de. Hepsi BİM ürünleri. Gidin alın. <laughs> Şimdi açacağız. İlk önce bu kartları açmak istiyorum. Hadi açalım hadi Demir. Aç. Aç, açamadım.
Ben
Açamıyorum. Yani bu videonun amacı paket açımı ve size ne olduğunu anlatmak. Ah, uy. Nasıl açılacak bu ya? Çok saçma bir şey. Açamıyorum. Oha. Ay. Aa, açıldı. <laughs> Şöyle bir kart arkadaşlar. Ali Demir, dumanı tüter, suda gider. Balık değildir, denizde yüzer. Bu ne?
bilmece.
Bilmece ama bilmece sana ne soruyor?
Gemi yüzer.
Bu ne?
Abası bilmece.
Dumanı tüter, suda gider. Balık değildir, denizde yüzer.
Bil bakalım.
Bu da gemi.
Gemi, aferin sana. Çak. Aa, sana başka sorayım o zaman. <coughs> Bir dakika arkadaşlar, ben Alim'le sormak istiyorum. Heh. Hazır mısın?
Evet, evet.
Ay bekle böyle. <laughs> Heh. Ay varken uçar, gün varken kaçar. Bu.
Kaçmak.
Hayır. Bunu çocuk tabii ki de bilemez. Arkadaşlar bu bir yarasaydı. Yani şöyle size <coughs> koyayım. Aa, bu ne? Nasıl oynanacağı yazıyor. <laughs> Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Eğitici bilmeceler, oyun kuralı.
Okul.
Heh. Bir sürü kart var arkadaşlar. Peki ben aralarından bir kart seçip sana. Sesi var, canı yok, konuşur, konuşur, ağzı yok. Bu ne?
Bir kaçmak gerekir.
Sesi var, canı yok, konuşur, ağzı yok. Bu ne?
Ağzı.
Hayır. Bu ne? Radyo. Ha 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 ha.
Radyo. Buldum. Radyo bu.
Tabii annemle oynayacağım ben. Ali Demir de oynayacak. Ali Demir'e kolay şeyler seçeceğim. Böyle kartlarımız var arkadaşlar, çok güzel. Size bir tane sorayım. Kolay sorayım ki. Kağıt üstünde dans eder. Silgi hatalarını siler. Kağıt üstünde.
Kalem.
Niye söylüyorum? Neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlarımız böyle. Anladınız mı? Birincisini gösterdik size değil mi Ali Demir?
Evet.
Şimdi ikinci en büyük, en güzel şeye geldik değil mi?
Evet. Bu ne yani?
Açalım bakalım.
Açalım.
Açıldı.
Evet, açıldı.
Aa, toplara bakın arkadaşlar. Böyle atıyorsunuz yapışıyor. Toplarımızı alalım ilk önce. 1, 2, 3, 4. 4 tane olması lazım. Keşke 5 tane olsaymış diyorum ben. Evet. Darpımızı alalım. Darp böyle bir şey. Yani bunu asıyorsunuz bir yere. Hop atalım mesela. Ben atıyorum. Ne geldi? Ya 160 geldi. Ya şu dördünün ortasında kaldı. O yüzden bir daha atacağım. 160 geldi bu sefer. Evet. Ali Demir şimdi sen at. Al toplarını eline. Böyle çok güzel bir oyuncakları aldık. Yani hepsiyle birlikte <coughs> 18 lira falan tuttu. <coughs> Al onu.
At bakalım. Bakalım ne?
Oh.
Oo, 160. Bir tane daha at. Tabii ki de arkadaşlar <laughs> 130. Tabii ki de arkadaşlar biz bunları asacağız.
Tamam.
Bir yere asacağız çiviyle. 150. Hayır gelme, at. 40 geldi arkadaşlar. Hepsinin puanını topluyorsunuz. Böyle bir oyun. Evet. Bu şu anda asılacak bir yer yok. O yüzden ben şuraya hemen asayım. Aynam var benim.
Hadi.
Onun çivisini astım. Ayna kapandı. Arkadaşlar tutmadı. Allah seni. Heh. Bakayım ne? 110. Ali Demir bekle.
110. Oy.
Ne bu? Ha, 30.
O da 40.
Ha, 60. Çık Ali Demir bekle.
O da.
30.
O.
Yeah. İyi puan aldım arkadaşlar. İyi, iyi.
Evet, sıra ben.
İyi. Böyle darpımız. Sayılarımız var. <laughs> 4 tane de böyle yapışkan topumuz var. Alın derim, 30 liradan 14 liraya düşmüş. Şok indirim. Gerçekten ben aldım. Bizim BİM'de bir tane kaldı. O da açık. Ben kapalı aldım. Böyle arkadaşlar. Evet, sizi çok seviyoruz. Bir tane size soracağım arkadaşlar. Ali Demir sen de bakma. Siz de bakmayın. Burada konuşulur. Orada duyulur. Burada konuşulur. Diğer komşuda duyulur.
Telefon.
Arkadaşlar hayır değil. Aa, telefon. Doğru bildi. <laughs> Doğru.
Telefon.
Bir tane daha soracağım size ama Ali Demir bakma. Şunu sorayım. Bu ne? Ki. Ha. Bunu sorayım. Ali Demir de bakmayın, siz de bakmayın. Uzaktan baktım. Hiç yok. Yere baktım. Pek çok. Uzaktan bakıyorsunuz arkadaşlar. Hiç yok yani, çok küçük bir şey. Yere baktım. Pek çok, böyle sürü sürü gidiyorlar ya. Bilenleriniz var şimdiden. Kesin. Yorumlara yazın o zaman arkadaşlar. Bekliyorum. Bekliyorum. Bir daha okuyayım. Uzaktan baktım. Hiç yok. Yani yere uzaktan bakmış, hiç yokmuş. Yere baktım. Pek çok. Böyle sıra sıra gidiyorlar. Hatta üstünde ekmek mi? Ekmek parçaları taşıyorlar. Evet arkadaşlar, hepiniz galiba bildiniz. Söyleyeyim mi size?
Şöyle.
Karınca! Tabii ki de karınca. Evet.
Annem.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşürüz.